Mesela Almanya ya
Bir de şey ekleyeyim abi, öyle sözü bırakayım. Veys abinin bahsettiği Yunanistan'ın e, orada e, Dede Ağaç'ta, Filipoviç'te vesaire Girit'te e, yaptığı altmış bin kişilik ordu, yığınaklar.
evet, evet. Yunan.
Mesela Mitsotakis dün, bugün dedi ki bir gece ansızın geleceğini söyleyenler bir sabah kalktıklarında dehşet içerisinde uyanabilirler dedi.
Pişman olabilir.
Dışişleri Bakanları da Amerika, Türkiye Amerika'yı F on altı sürecine ikna etse bile biz onlar ilk teslimatı alana kadar biz e, işte bilmem kaç yüz tane F on altı almış olacağız, kaç tane de F otuz beşimiz olacak gibi açıklamalar yapıyor. Türkiye nasıl, ne yapacak?
Yani şu tablo şu tablo neyi izah ediyor biliyor musun?
Hem Rusya hem Amerika.
Henry Kissinger'ın bir sözü var ya, ben yeri geldiği zaman söylüyorum. <coughs> Amerika'nın düşmanı olmak kötüdür ama dostu olmak daha da kötüdür. Şimdi Amerika'nın hakikaten dostu olmak daha da kötüdür.
Evet.
Onu görüyoruz hakikaten. Şimdi Almanya meselesine gelince, işte Almanya Savunma Bakanı biliyorsunuz istifa etti. Dedi ki ya ben dedi bunu bir şey yapamam.
Hı hı.
Yani biz alenen savaşa giriyoruz. Senin söylediğin doğru bir tespit.
Hı hı.
Alenen adamın önünde tanklarımız yok. Adam diyecek ki Rusya, hop kardeşim bu Alman tankının burada ne işi var? Sen o zaman savaşa giriyorsun bana diyecek. Bunu istemediler ama Amerika ne söyledi? Hop dedi, İkinci Dünya Savaşı'nda dedi sen dedi ne yapıyorsun kendine gel dedi ya. Eski defterleri açtı. Amiyane tabirle aba altından sopa gösterdi. Alman bakan istifa etti. Bence de en doğrusunu yaptı. Bu sürecin içinde yer almadı. Ama Almanya dedi ki önden de Polonya versin dedi. Polonya tarihi Ruslarla Polonyalılar arasında tarihi husumet olduğu için Polonya şimdi Rusya'ya karşı e, taş at. Ben de sen Rusya'ya taş atacağım, beni burada herkese alır aman der, taşını da ben vereyim at yeter ki at der. Tarihi husumetten dolayı. Bu Polonya dedi ki ben veririm dedi. İlk ben vermeyeyim dedi. Ben oraya sevkiyat yapacak. Oradan oraya Polonya'da işin içerisinde. Yani Amerika önce siz verin dedi. Sonra ben vereyim dedi falan. Önce tamam dediler. Biz verelim sen de birlikte ver. Hani biraz suçu paylaşalım adı altında ya da e, sorumluluğu. Bir şekilde tabii Amerika daha önceki programlarda söyledik ya, Avrupa'yı savaşı Ukrayna üzerinden bütün Avrupa'yı esir aldı. Hop geldi bak Rusya burada savaş var vereceksiniz kardeşim, affedersiniz donsanız da şu da olsa bu da olsa benim dediğim halde yaptırıyor. E tabii bir tarafta da İngiltere de var. İngiltere tabii Almanya, Fransa, İngiltere bu tarihinden zaman ne kadar geçerse de geçsin nasıl akarsa aksın tarihi bir düşmanlık var.